Haydi zengin haydi.
Ben bu her bu şu kapıyı kırmakla uğraşacağım artık.
Dü düğme yaparız sana. Hadi sen de yatağını.
Tamam.
Hey yat da. Ha yarı hani evimiz, evlerimizi tamir edelim.
Tamam.
Şu Creeper'dan ne? Şu Creeper'dan.
Evet. Abi artık bana bir düğme yap.
Creeper'dan. Şu Creeper'dan nefret ediyorum var.
Ben.
Zengin sen dışarıya da mı sandık koydun?
Evet. Ama şu sandıkları senin için koymuşum sandıkları.
Zengin.
O sırada zombiler.
Zengin. Zengin benim evim biraz daha parçalandı. Neyse ben toprakla tamir ederim. Zengin. Zengin.
Ne? Ne oldu? Bir şey var.
Zengin zombi vardı.
Zombi nerede? Zombi. Aşağıda zombi var. Ha, zombi değil. Panda hayır olmaz. Pandalarım.